Koç başladı bana vurmaya. Süsüyor beni. Kakıyor, süsüyor. Kakıyor, süsüyor böyle. İsmim Adnan Soyfidan. Burunsuz Apılı'nın torunuyum. Apılı'nın Ahmet'in Eresel'in oğluyum. Babam Kızılova'ya çıkardı yaylaya. Ben o zaman tabii okulun yaz tatilinde koyun kuzu giderdim. Kızılova'dayız, kuyuların başındayız. Babam pazara gitti, anam kuzuya gitti. Ben de koyuna gittim. Daha sabah. Yani daha ala ışıdı, ala ışımadı hava. Koyunun içindeyim. Koç başladı bana vurmaya. Süsüyor beni. Kakıyor, süsüyor. Kakıyor, süsüyor böyle. Teyzem var döndü. Döndü teyzem, o da depede koyun gidiyor. Depeden bana ünledi. Teyzem yat değilse koç seni öldür diye. Çocukluk aklı işte. Kakıyor, koç vuruyor varsa işte ben hani 10 yaşlarında ancaymışımdır o zaman. Teyzem koşup gelene kadar Allah bin kere razı olsun, teyzem olmasaydı beni koç öldürürdü. Teyzem koşup gelene kadar 2-3 defa daha vurdu. Teyzem koça tabii değnek meynek vurdu o zaman. Koçu iyi kötü uzaklaştırdı. Kızılova'daydık. Çocukluğumuz hayvancılıkla çok mücadele ettik. Askerin gideseye kadar hayvancılıkla uğraştık. Koyunculuk, davarcılık.
Şimdi babam pazara gittiğinde gayri babam bir şey getirecek diye bekler miydin yani yolu?
Oo, sorma gari onları. Gediğin başını beklerdik gari. Bize bir şey gelecek diye işte.
Eşeğin kulağı çıkacak yoldan diye.
Tabii, tabii. O gün gari bizim bayramımız, çocukluk bayramı. Kola getirirdi babam. Kolayı kuyunun içine sallardık. Gari buzdolabı oydu. Kuyunun içine.
Ha, bu.